Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber odamı düzenleyeceğim. Hemen başlayalım çünkü aşırı heyecanlıyım. Şimdi ilk olarak burada ben bir şey aldım. Kalem düzenleyici. Çünkü bu her şeyi çok karmaşık gösteriyor. Güzel düzenlesem de bu bence iyi gösterecek. Zaten böyle kalemleri aldıkça da çoğalacak bu. Şimdi bunları takacağız.
Onlar ne?
Lambalar şu şekilde. Zaten <laughs> şimdi şuraya bunu yapıştırıyorum. Bunu yapıştırıyorum. İyicene bastırıyorum ki çıkmasın. Şimdi bunun da şu çift taraflı bantını çıkartıyorum.
Çıkık.
Değil. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Şurada kumandası var. Şuna basınca açılıyor zaten. Neden? Çünkü benim bu lambam hiçbir şeyi aydınlatmıyor. Buraya yani ödev yaparken gölgem gelse geliyor. Hiçbir şey göremiyorum yazılarda. O yüzden bence bu iyi oldu. Bunu da nereye koyalım? Şurada dursunlar. Gerektiğinde alırım. Şunları da çöpe atalım. Çöp mü? Ha, çöpü de unutmadım. Çöp nerede diyorum. Şimdi çöp kovamızı aldık. Benim çöp kovam çok eskiydi çünkü. Bunu da şuraya alacağım. Yine aynı yere. Çünkü öbür çöp kovam da oradaydı. Bu da burada duracak yine. Bunu da attık. Yeri olabilir ama içine siz gelmeden açtım. İçine bazı çöpleri doldurdum. Şimdi bence böyle güzel oldu. Bitti bu kadar. Bence müthiş. Hepinize bay bay diyorum. Arkadaşlarıma selam söylüyorum ve son anlatacağım bir şey var. Arkadaşlarım Eylül hadi video çek diye ikide bir söylüyorlar. Alın size video burada. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.